Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox The Rake oynayacağız. Yalnız bu fanmade şey değil, normal versiyonu fanmade'de de var bunun. Yalnız ses alıyorum. Ha, kendi sesimmiş o. <laughs> Koşalım bir bakalım Rake'e. Bunun gerçek oyunu da var yani normal Steam'de. Rake yazınca The Rake zaten. Rake yazınca çıkıyor. Oyun da güzeldi. Şu an bu Roblox halini çekeyim dedim. Onu da sonra çekeriz arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Onu da bir sonra çekeceğiz. Şu anda oyunda oynuyoruz. Hiçbir şey göremiyorum yalnız oyunda. Fener ne işime yarıyor onu da bilmiyorum. Yani oyunda aydınlatmıyor desem daha doğru. Mesela şu an bir şeyler görüyoruz. Size ses fazla geliyorsa... Aa! Aa! Geliyor! Arkadaşlar geliyor. <gasps> Koş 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 koş. Lütfen yakaladı ya. Evet, öldük galiba arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. Şimdi jumpscare yiyeceğiz. Arkadaşlar sesle fullde oynuyorum ya. Kız şunu azıcık öleceğim şimdi korkudan. Rake de geldi bizi buldu. Neyse. Hiç herif yok mu ya? Varmış. Herif diyorum adamlara da. Tabii bunlar ne? Selamünaleyküm iskelet. Selamünaleyküm. Neyse. Pompalı falan var mı ya? Normal Rake'de vardı. Güzel bu arada arkadaşlar, kafamın şöyle üstüne mavi mavi şeyler geliyor. Onlara kusura bakmayın. Onlar ne ben de bilmiyorum. Az önce video çektiğimde gelmişti onlar da çünkü. Onlar boşluğa gidemiyoruz. Rake de bizi buldu ya. Gözleri görüyor. Neyse, ilk jump scare'imizi de yedik. İkinci yer miyiz bilmiyorum. Gitme yiyeceğiz de. Bir sabah olsun. Bu arada benim point kaçmış? Survivor dört. Point sıfırmış. Para yok. Fakiriz. Oo, korktum yalnız bu kırmızı ışıktan. Selamünaleyküm. Bura ne? Şuraya açabiliyor muyum? Hayır. Ha, şurada not var. Notta ne yazıyor? yetmiş yedi on yedi iki yüz otuz yazıyor. Tövbe tövbe, bu ne? Garip garip şeyler ya, anlayamadım. Şifre herhalde. Her oyunda olan şey çünkü. Kablo gidiyor buraya kadar. Neyse. Koşalım bakalım buraya kadar. Oyun aslında arkadaşlar korkunç. Bir yandan hani öyle bir korkunçluk var. Ben de anlayamıyorum oyundan. Ne oluyor be? Ha, flare attılar. Şu, şu kuru kafalardan da yer var. Aa, mağara buldum. İçeri giremiyoruz. Kilitli. Onun mağarası bitmiyor. Kaçmam lazım o zaman. <laughs> Çok değişik oyun ve araba buldum da bu Garry's Mod'daki arabalara benziyor ya. Half-Life ikideki.
Yalnız bak değilmiş ha. Neyse. Bizim adam koşarken <gasps> yapıyor, ben onu anlayamadım. Yorulma daha bitmedi. Ben onu anlayamadım. Yorulma bitince öyle yapması lazım galiba. Ko- Herif, adam öldü. Hayır. Bu arada ben öldüm. Para vermez bitme bana. Ha, tamam. Oyunu oynamıştım çünkü biliyorum azıcık. Bu ne? Bir şeye gidiyor yalnız. Bir daha gidiyor. Bu ne, ben onu anlayamadım. Ha, bakırlı bilmem ne bir şey. Aa, buraya tırmanabiliyoruz. Bana nasıl bir şey? Tövbe tövbe. Nasıl bir tırmanmaksa. Selamünaleyküm, ben geldim. Bu ne? E diyor. Basıyorum. üç, iki, bir. Basamıyorum E'ye. E tuşu çıkmıyor. E'ye basıyorum. Gücü falan falan mı koştu? Bunları açıyor büyük ihtimal bu. Burada birisi ölmüş. Ölen iskelet oluyor herhalde. Abi ışığı kafama soktular ya. Bu ne? Aç şurayı da bir kurtulalım şu renkten. Basıyorum işlemiyor. Galiba bir şeyler olmuş buna. Neyse. Yalnız ben burada kalırım ha. Aşağı gitmem. Işık harbi bir işe yaramıyor ya. Çok saçma bir şeydi. Oraya şuradan geliyor ses. Birisi daha öldü. Bağırma sesleri geliyor. İntihar ederim ha. Rake gelme. Harbi geliyor mu ya? Ama ne gelir ya buraya Elif. Biz tırmanıyorsak o da atlar coşar, ne yapsın. Bu arada o normal oyunda ağaçtan ağaca atlıyordu. Bunda da oluyor mu bilmiyorum. Normal bu da gerçek oyunu. Roblox'taki yani. Güncelleşiyor. Şey güncellemesi gelmiş. Neydi ya? Cadılar Bayramı. Hani Amerika'da Cadılar Bayramı diye gidiyor ama neyse. Birisi daha öldü, aferin. Yakaladığı zaman ölüyorsunuz arkadaşlar. Hiç böyle sistem falan atamıyorsun yani. İtme diye bir şey yok. Direkt tek atıyor. İki uçta oluyor. Bak burada da bir iskelet var. Ne oluyor? Şu şurada bir şey gülüyor. Ah be. Ah be. Bize de böyle yapacak. Yiyecek bizi de. Ah. Şu şunu aç artık. Şu şeyi aç. Kol mu bu? Aynen kolmuş. İndiremiyorum. Kolum yetmiyor herhalde. Kolsuzluktan. Yalnız buraya birisi geliyor. Ha. Göz gördüm bir tane ama. Aşağı tutamıyor musun ışığı? Kafama sokuyor daha çok. Sen bir daha ışık bulma. Bir de bunun fan mate'i var. Yani fan oyunu var. Ona da bir gün bakarız. Bir gün diyorum. Şimdi değil.
Çok garip bir şeyler. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Oyun korku oyunu da ben yine bir şey diyeyim size. Arsenal videomu çok fazla izlenme ve like gelmiş. Yani beş like benim için yine sayılır. altı like belki gelmiştir. Onu bilmiyorum. Size çok teşekkür ederim bunlardan. yüz, yüz izlenme yaklaşıyoruz size bunlardan dolayı çok teşekkür ederim. Montajı size seviyorsunuz biliyorum, ben de seviyorum. Yok ya. İşte bu nasıl bir R X? Aa! Tabii tabii. Oyunun bug'ına bak. Oyunun... E, ben de ölüyorum galiba. Tırman oğlum, merdivene tırman. Hı, hı, hı. Ne oluyor la? Şimdi havaya ne oldu? Ha, sabah oldu herhalde. Bu nasıl bir sabah olmuş şekli? Şafak mı? Aa! Ben de öldüm. Can dolar herhalde değil mi? Aynen aynen doluyor. You did survivor eksi yirmi beş puan. Zaten puanım yoktu hacı. Yani üç yüz dört metre koştuk diye mi verdi? Aa bunlar ne? Kırdım otuz beş dedi. Ha bunu satabiliyoruz. Güzel güzel. Burada da bir adam buldum. Selam. Işık harbi arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Dolay, ışıksız dolaşsanız daha mantıklı. Aa, burada ev bulduk. Evin içine gidelim. Aa, yine burada bakır gibi bir şey buldum. otuz beş artı otuz beş bir şey diyor ama. Oo, radyo. Aldım. Bu radyo ne işime yarıyor benim? He. I'm alone, yalnız falan. Hello, merhaba demiş. Safe house. Korumalı bir ev var galiba. Bu ne? Bu ne işime yarıyor? Ablanın ışığını açıyor. Yalnız neden şöyle açıyor sonra bilmiyorum. Neyse. Adamlar da o kadar yapamaz. Vay, kapıyı kapatabiliyorsun. Ben hep burada yaşarım. Hiç çıkmam. Burada da bir adam ölmüş. Ne oluyor ya? Sabah sabah. Ha ışık. Oğlum ne oluyor? Ha toolbox falan lazımmış galiba. Evet, oyunu yine bug'ı. Bayağı bir güzel. Shop'u bulmam lazım benim. Bu shop mu? Yok, otobüs galiba. <laughs> Aa burada da bakır var. Kırayım bari bunu. Ne yapayım? Aa şurada elektrikli bir şey var. Bu ses bir saatten beri cızır sesi buradan mı geliyormuş? Ben buralara gelmeyeyim. Çarpılırım şimdi falan. Aa! Çar Çarpıldığı zaman adam neden böyle bağırıyor? Aa! Ne, bunu kapatamıyorum. E falan basılı mı tutayım? Hayır. Kapanmıyor da kamera var. Kamera herhalde yine çarpıldım ya. Yine gülüyor birisi, döveceğim. Sen de nasıl yattıysan buraya. Bunlar neden hareket etmiyor? Böyle N P C gibi duruyor. Onu ben anlamadım. Neyse.
Al işte. Aç ışığı da şimdi. Selamünaleyküm hacı. dokuz pointim var. Sell time. Aa, bunları satabiliyoruz. Satalım. Tamam, aferin. Burada ne oluyor? Adam kapattı dükkanı. Ya ben ne güzel satmıştım. yüz altı lira var. Çok iyi. Ben bununla dolaşacağım ya. Bununla mı dolaşsam? Bunun ismi ne? Selamünaleyküm. Neyse. Ben tek dolaşırım kardeşim. Sınırsız bir şeyse. Çok garip. Ben bu kuleye yine çıkarım ha. Harbi çıkarım yine. Korkudan çünkü. Aha. Açalım artık bunu bize. Ha, açabiliyorum, süper. Güç geldi kardeşim. Tam artık kör değiliz herhalde. Dışarı bakabiliyoruz. Işık yine kafama mı geliyor? Aynen. İntihar ederim ha. Harbi intihar ederim renk buraya gelirse. Aşağı atlarım. Ses de çok fazla. Kulağım patlıyor. İn aşağı in. Aa, ayağım yine kırılacak. Kırılmadı. Güç bitti. Güç bitti. Rake nerede? Ben ne yapayım burada? Ne yazmam lazım benim? Ben onu anlayamadım. Yani mesajları falan burada görebiliyorum ben. Yalnız birisi ölüyor. Hayır Mehmet, ölmemeliydin. Neyse boş ver. Herkes ölüyor zaten. Ben de öldüm az önce. Abi rake yakaladığı zaman ölüyorsunuz direkt. Çok saçma bir şekilde. Yani öyle zaten normalde de. Neyse, sesini duydum. Nereden geliyor? Şurada gel. Şurada. Allah, burada kesti birini. Abi staminam yok. Hayır. Hiçbir şey de göremiyorum. Işık ne işime yarıyor benim? Işığı kapatsam daha mı iyi? Bu duvara geldik yani. Bu sıkıştırır bizi. Kokusunu alıyor, bir dakika. Duralım. Yapıyor. Abi böyle oyunlar neden biz oynuyoruz ki ya? Bak tam burada şu an. Tam şuralarda bir yerde. Alamadı herhalde kokumu. Işığın şeyini duyması lazım normal. Işığın sesini falan. Bunda da yine kokusunu alıyor ya. Alıyor. Ya alırsa da alsın, adamın olduğu... Burada birisi ölmüş. Az önce buna bakmıştık biz ya. Şimdi ben neden baktım ya?
Selamun aleyküm. Işığı açsana bir daha ya. Şimdi korktum çok. Ver gücü. Ne oldu? Allah'ım. Ne oluyor, ben onu anlayamıyorum. Bir dakika. Allah'ım! İntihar et! <laughs> Çok iyi yaptım yalnız. Arkadaşlar sakın bunu yapmayın. Rake görürseniz sakın bunu yapmayın. Sıkıntı olabilir. Ayağınız falan kırılır. Ben öldüm ama direkt. Tabii ki de. Hmm, tut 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 tut. Şurayı da bir gidelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitireyim ben. Çünkü artık yapacağım bir şey kalmadı Rake'le ilgili bir şey. Ama daha çok çekmemi isterseniz çekerim. Buradan uzaklaşayım ya ben. Çok ses geliyor. Hiç sesli olmayan bir yere gideyim de orada bir şeyler diyeyim ben. Abi şu elektrik geliyor neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim size çok. Bir korku oyunu serisi başlattım. Buraya ilk önce Rake'den başlayacak. Sonra gideriz artık korku oyunu kadar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Videomu da isteyen paylaşabilir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.